Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle içli köftenin tarifini, yapılışını göstereceğim. Tek tek sayıp da size söyleyeceğim. Ayrıca şimdilik tuzumuz, bir yemek kaşığı, bir de bir bu tam bardağı tabağım kasemiz 300 gram kasemiz. Bu gördüğünüz gibi bu kısırlık, bir iki tane bir kısırlık, iki tane köftelik beyazından diyelim. İrmik demeyelim. Bak gördüğünüz gibi iki tane koydum. Koydurdum. Biraz da su, ılık su. Fark edilmiyor. Hani ılık da olur, soğuk da olur, sıcak da olur. Ben hep ılık kullanırım. Ben şey yaparım. Biz 5 kişiliyiz. Hep yaptığım zaman 10 kişilik yaparım. Bir komşuya verirsin, bir arkadaş gelir, bir misafir gelir. Tek olmaz. Bir tabak bir akrabaya, bir dosta, bir eşe yollarsınız.
Evet, karıştırıyorum. Şimdi iyice çok sık da olmayacak, çok kuru da olmayacak. Şöyle karıştırayım. Karıştıktan sonra tam şeyini aldıktan sonra suyu, ondan sonra üstüne bir şey koyduruyorum, bırakıyorum. Bir en az bir saat kalması lazım. Kendine bırakması lazım. İç harcı hazırlayana kadar hazırlıyorum. Kavurtuyorum, bırakıyorum. Ondan sonra bunu yoğurmaya başlıyorum. Bunu yoğurduğum zaman bırakıyorum o da onda. İç harcını soğuduğu zaman bunu yapmaya başlıyorum. O zaman tekrar sizinle beraber oluruz inşallah.
Evet, hamurumuzu yoğurduk, dinlenmeye bıraktık. Şimdi iç harcını yapmaya geldik. Soğanımızı soymaya, sonra kıymamızı kızartmaya, sonradan hamurumuzu yoğuracağım. Hamurumu yoğuracağım, bırakacağım, tekrar dinlendireceğim. İç harcı soğuduğu zaman onu yapmaya başlayacağım sizinle. Sizler için her şey. Bunu da almak zorundayım çünkü bu şey olmuş, yumuşamış gibi. Gördüğünüz gibi soydurduk. Tamam.
Soğanımızı soyduk. Ondan sonra yıkamayla yıkatırdık. Şimdi doğramasına başlattık. Şöyle ince ince, çok çok ince olması lazım. Çok da ufak. Çok ince, çok. Ne kadar ince olunca, ufak olunca daha güzel olur. Bugün çok soğuk, çok kış, kar. Bir de dedik ki bugün pazar günü en iyisi içli köfte gider. Çok güzel, çok da kolay olur. Şöyle. Çok da ince olması lazım.
Evet, bir çay bardağıyla yağ koyduk. 1 kilo kıymamızı içine atıyoruz. Şimdi yavaş yavaş kıymamızı kızartacağız. Ondan sonra soğanımızı doğramaya vereceğiz.
Şöyle bir karıştırayım. Şimdilik üstünden böyle bu kaşıkla yapayım. Altı değmesin diye. Biraz karıştırayım, dağıtırayım. Ondan sonra diğer tahtalı kaşıkla devam ederim. Evet. Her şeyi yaptık, bitirdik. Şimdi soğanımızı, maydanozumuzu doğurtmaya geldik. Doğurtuyoruz. Şöyle küçük küçük. Şöyle. Bunu da içli köfteye katmak lazım. Katmayınca olmuyor. Çok güzel bir tat veriyor. Evet. İç harcımızı yaptık. Kıymamızı kavurdu, soğanımızı attık. Domates salçası, biber salçası attık. Şimdiki baharatımıza burada karabiberimizi attık. Ondan sonra pul biberimizi attık. Ben birazcık kekikten yanayım. Tat çok et, kırmızı etin tadı çok güzel ediyor. Ben kekik de atıyorum. Ondan sonra maydanozumuzu da attık. Şöyle. Şöyle. Şimdi karıştırmaya şeye geldi. Soğumaya bırakırız. İyice soğuması lazım ki içli köfteye zarar vermemek için. Hamurumu yoğuracağım. Bugün kar günü, kış günü. Çok güzel olur. Çok da sıcak. Herkes evde çocuklarımla, eşimle, yeğenimle, amcamın oğluyla misafirler gelir. Çok yaptığım için bir komşuya ya da bir kapı açar. Hamurumuzun yormaya sırasına geldi. Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz.
Şöyle en azından 15 dakika, 10-15 dakika böyle yapmamız lazım. Şöyle. Şöyle. Böyle ne kadar yoğurduğu zaman, bilendiği zaman hep şey olur. Çok da hiç çatlamaz, hiç hamur gibi, normal un hamuru gibi pürüzsüz olur. Açması da rahat olur. Çok güzel olur.
Şöyle bir tutam orta boy, yani bir ceviz kadar falan alabilirsiniz. Ya da çok da küçük de yapabilir, çok da büyük de yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsa. Şöyle elim parmağımı yağa batırıyorum. Şöyle. Şöyle. İncecik. Şöyle şey. Ben biraz çok koyuyorum. Şöyle.
Şöyle. Şimdi böyle ince olması lazım. Çok ne kadar inceyse o kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi içi incecik. Çok da ne yırtılıyor ne de çatlıyor. Çatlamasını şeysin. Bak görüntüsü de çok hoş. Şöyle kapattırabilirsiniz. Şöyle. Yaptığım da çok önemli ha. Bak. Şöyle bu da biraz küçük yaptım. Hani büyük küçük size göstermek için. Bu biraz küçük. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok da su gibi gidiyor. Hiç yırtılma yok, daralma yok, çatlama yok. Şöyle bak gördüğünüz gibi. Şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi yaptım. Boy boy bak küçük yaptım, büyük yaptım, daha biraz büyük yaptım. Sizi kendinize nasıl yapacağını örnek vermek için şimdi yaptık. Suya vermek, götürmek için yaptırdı. Hazırlandık. Şimdi bir kaşık tuzumuzu attık. İçli köftemizi atıyor. Suyumuz kaynıyor. Şöyle.
Şöyle çok güzel. Birkaç tane takla atınca çok pişmemesi lazım ki çok pişince çatlıyor, dağılıyor. Özelliği çok pişmemesi lazım. İstediği yumurtalı yap, isterse şöyle kaynadığı zaman koy tabağa yiyebilirsin. Bilirsiniz yani.
Bir yana yumurta yapabilirsiniz. Bir yana da kaynatırabilirsiniz. Şöyle yumurtalı. Şöyle yumurtalı batırıp da yağın içine atabilirsiniz böyle sevenlere. Şimdi çiğ köftemizi yaptık, bitirdik. Bunlar yumurtasız, bunlar da yumurtalı, isteyen yumurtalı, isteyen yumurtasız yiyebilir. Sıcak bir çorbamız var. Gördüğünüz gibi çok güzel, sıcak sıcak, hava soğuk, kar, kış. Ayran yanında da bir bardak ayran yeter.
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet, bize de afiyet.